Merhaba sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, Renkli El İşi Dünyası kanalı. Yani bu kanalım sizlerle her gün hemen hemen video paylaşıyorum. Bu videolarım hep çiçek içeriklidir sevgili arkadaşlarım. Birçok çiçeklerimin öncesi ve sonrası olaraktan sizlerle gün gün aşama aşama paylaşıyorum. Önce çiçeklerimin <clears throat> çoğaltımını, sonra günden güne büyüdüğünü, yeni yeni yapraklar çıkartıp sağlıklı bir şekilde geliştiğini ve hiç tomurcuklanmamış hallerini, sonra minicik tomurcuk gördüğüm zaman yine küçücük halinden başlayaraktan büyüyüp açana kadar yine sizlerle bunları paylaşıyorum sevgili arkadaşlarım. Bugün yine bir yılbaşı çiçeği ile sizlere merhaba dedim. Öncelikle tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum sevgili arkadaşlarım. Çiçeklerimi kendim yetiştiriyorum. Hep bir yerlerden ya da kendi yetiştirdiğim çiçeklerden yavru alaraktan tekrardan çoğaltım yaparaktan bir sürü çiçeklerim var arkadaşlar. Bir sürü yılbaşı çiçeğim var. İlk bu yılbaşı çiçeğini heves edip ekmeye başladığım zaman babaannemden almıştım. Kendisi şu anda rahmetli oldu. Fakat birçok çiçeği vardı. Bir sürü çeşit çeşit çiçekleri vardı balkonunda. Yılbaşı çiçeklerini de çok severdi. Bu gördüğünüz yılbaşı çiçeğinin filizini ondan almıştım. Büyük bir saksıda çoğaldı. Benimki büyüdü. Yine o büyük saksıdan filizler alaraktan, yavrular alaraktan böyle diğer saksılara da çoğaltımlarımı yaptım arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Kendim yetiştiriyorum, kendim çoğaltıyorum çiçeklerimi. Fakat tabii benim de gözüme çarpan, hoşuma giden, bende olmayan çiçekler olduğu zaman mutlaka alıyorum. Tabii ki de hoşuma gidip alıyorum çiçekçiden ya da marketten. Fakat bunu ilk aldığım zaman eve geldim. Çiçeğimin orada aldığımda çok güzeldi. Yaprakları, kendisi, toprağı, çiçekleri açmış. Pırıl pırıl capcanlı bir çiçekti. Eve geldim. 15-20 gün olmadı. Çiçeğimde bir solgunluk. Yaprakları dökülmeye başladı. Sararmaya başladı. Çiçeklerini döktü. Yani çiçek neredeyse öldü arkadaşlar. Bunun için sizlere bir tavsiyem olacak. Aynı şey benim de başıma geldiği için sizin de başınıza gelmesin diye naçizane tavsiyede bulunuyorum. Hem çiçeğe verdiğimiz paramıza yazık hem de çiçeğimize yazık sevgili arkadaşlar. Ne yapacağız? Çiçeklerimizi çiçekçiden aldığımız zaman ya da marketten, dışarıdan, pazardan nereden alırsak alalım.
Mutlaka eve gelin, saksı değişimini yapın arkadaşlar. Toprağınızı kendiniz hazırlayın. Zaten onu çıkardığınız zaman satın aldığınız çiçeğin toprağını çıkardığınız zaman böyle kök kök bir tuhaf yosun gibi şeyler oluyor içerisinde. Orada nasıl yetiştiriyorlar bilmiyorum. Fakat evde onun kendi doğal toprağı olması gerekiyor. Mutlaka saksı değişimi yapın. Çiçekleriniz aldığınız zaman dediğim gibi hem paranıza hem çiçeğe yazık olmasın. Şimdi çiçeklerimi kendim yetiştiriyorum dedim. Öncelikle yılbaşı çiçeğimin yetiştirme şeklini nasıl yapıyorum? Bununla ilgili birçok videom var aslında. Arkadaşlar köklendirme yapmadan yılbaşı çiçeği tutmaz diyenler var yorumlarımda. Hayır, öyle bir şey yok. Ben her yılbaşı çiçeğimi köklendirmeden, aslında tüm çiçeklerimi hiçbir şekilde suyun içerisinde bekletmeden bir tane dal yavru kopartaraktan <clears throat> toprağıma ekiyorum ve gördüğünüz gibi gayet de güzel tutuyorlar. Bunun için toprak çok önemli. Toprağımızın doğal gübreli olması gerekiyor. Doğal gübre yok ise toprağımıza çay karıştırıp ya da yumurta kabuklarını toz haline getirip yine toprak ile karıştırıp saksı değişimi ya da çoğaltımını yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yılbaşı çiçeğimizin hiç açmayan yılbaşı çiçeğiniz var ise bakın benim de bu yılbaşı çiçeğim bu bir tane de olsa tomurcuk verdi. <clears throat> İnşallah devamı da gelecek, sizlerle yine aşama aşama paylaşacağım. Verdiğim vitaminleri biliyorsunuz. Vitaminlerimi önce veriyorum. Çiçeksiz, tomurcuksuz halini sizlere gösteriyorum. Sonrasında vitaminlerimden sonra tomurcuklarımı görmeye başladığım zaman yine sizlerle paylaşıyorum. En son ne vermiştik? Çay vermiştik ve fasulye, nohut, herhangi ikisinden herhangi birini suyunu vermiştik. Kaynatılmış kuru fasulye ya da nohut suyu vermiştik. Çiçeklerimize artık emeklerimizin karşılığını almaya başladık sevgili arkadaşlarım. Bakın bu gördükleriniz tomurcuk. Şimdi bugün yine farklı bir vitamin söyleyeceğim. Hani sizlere önceliğiniz çay olsun, çiçeklerinize çay verin diyorum ya. Bu her zaman söylediğimde yine devam ediyorum, kararlıyım. Çünkü çay çok etkili. Çayda çiçeklere sinek yapıyor diyen sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere yine çay kadar etkili güzel bir vitaminden bahsedeceğim. Bu vitaminimiz hatta ne sinek ne böcek yapıyor. Hatta dediğim gibi çiçeklerin toprağında oluşan karıncaları, böcekleri kovuyor arkadaşlar. Böyle de etkisi var.
Sinek var ise, böcek var ise, karınca var ise toprağınızda hem bunları kovuyor, gelmesini engelliyor, hem de toprağa güç veriyor. Toprağını güçlendiriyor, vitamin oluyor. Bu da çiçeğimizin köküne ve yapraklarına yansıyaraktan bizlere bol bol tomurcuk ve dipdiri yapraklar veriyor sevgili arkadaşlarım. Nedir bu? Hepimiz günde en az bir tane de olsa kahve içiyoruz. Değil mi? Türk kahvesi sevmeyen yoktur herhalde. Şimdi bu içtiğimiz Türk kahvesinin dibinde kalan, fincanın dibinde kalan telveleri. Bunu soğuduktan sonra telvelerini toprağımızın üstüne verelim arkadaşlar. Bu az önce de söylediğim gibi hem toprağı güçlendiriyor hem de sinek, böcek var ise kovuyor. Bunu verdiğiniz zaman bazen diyorum sizlere çiçeklerinize çay ya da fasulye suyu falan verdiğiniz zaman 2 gün balkonunuza bekletin. Bunu verdiğiniz zaman balkonunuza bekletmenize gerek yok. Bu hiçbir şekilde ne koku yapar ne de çiçeğinize sinek yapar arkadaşlar. Şöyle saksıya 4-5 yemek kaşığı kadar dökmeniz yeterlidir. Eğer açmayan yılbaşı çiçekleriniz var ise gerçekten bir saksınızda olsa deneyin sevgili arkadaşlar. Tomurcuklarımı sizler de görüyorsunuz. Çiçeklerim de küçük. Bunlar daha yeni ekildi. Geç gelişen bir çiçek biliyorsunuz, yılbaşı çiçeği. Ama gayet sağlıklı, kökleri güçlü, yaprakları da dipdiri, sizler de görüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Evet, bu vitamini denemenizde fayda var diyorum. Sizleri seviyorum.